Merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber ilk oyuncağımızı açacağız. Çok heyecanlıyız.
Evet. Benim oyuncağım
Evet, Aras'ın oyuncağı.
profesyonel bir basket potası.
Evet, nasıl? Evet, ama bunu açmak için İrem teyzemden yardım istiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu açacağız. Çok heyecanlıyım. Bence çok güzel bir şeye benziyor. Ayrıca kullanışlı da.
Tabii.
Evet, 130, 140, 150, 160 santim olarak kullanabiliyor musunuz? Şöyle yanda kesme yerleri var. Arkasında sanırım nasıl kurulacağını anlatıyor.
Galiba.
Burada kaşımalı topları var.
Şöyle gösterelim.
Bizim zaten şöyle bir topumuz var. Uykunlandır bu saat.
Şimdi kutu açılımımızı yapalım.
Evet, ASMR. Evet arkadaşlar, kutumuzun içinden bu eşyalar çıktı.
Evet arkadaşlar, kutumuzun önünde bunlar çıktı.
Vallahi ne yapacağımızı hiç bilmiyoruz ama kullanım kılavuzuna bakarak yapacağız.
Bence çok profesyonel çünkü ben ne kadar dedim.
Bence çok ayrıca almak isteyen de şeyden alabilir. Neydi? Ha, Decathlon'dan alabilir.
Decathlon.
Şimdi öncelikle kutumuzun içinden bir tane potamız, bir tane sabit
İşte neyse ne.
Su dolduracağız.
durması için içine 20-30 litre bir su koyabileceğimiz sabit tutma bidonu.
Şöyle bir
Bu da buraya takılacak büyük ihtimal.
potanın şeyi.
Potamız, direklerimiz hepsi mevcut.
Şöyle
Şimdi hızlı bir şekilde ne yapıyoruz?
Hemen yeter.
Kuruluma
Kurmaya
başlıyoruz.
geçiyoruz.
başlıyoruz. Arkadaşlar filmimizi taktık.
Şimdi
Şimdi monte zamanı.
monte etmek sırası.
Ay, etmek zamanı. Ben söyleyemedim. Şimdi evet, bunu çekiyoruz buradan. Evet arkadaşlar.
Filemizi taktık. Şimdi arkadaki boruyu sabitliyoruz buraya.
Evet.
Bu aparatların hepsi zaten paketin içinden çıkıyor.
Evet arkadaşlar, potamız hazır.
Potamız hazır.
Ama ben bayıldım inşallah.
Beraber oynayacağız.
Kazasız belasız oynayabiliriz.
Aa, dur burada.
Evet arkadaşlar, direğimizi diktik. Şimdi sabitlemede sıra. Evet arkadaşlar, potamız hazır.
Arkadaşlar hazır.
Vallahi çok güzel, maşallah var potamızın da. Ben çok beğendim. Neyse, şimdi içine su dolduracağız. Şurada gördüğünüz gibi delik var. Biz hata yaparak doldurmadık. Nasıl dolduracağız onu da bilmiyoruz. Ama
Şu anda boyu potamızın ne kadar biliyor musunuz çocuklar?
nasıl? Ay ne kadar?
160 santim.
Yemin et.
Evet, 160 santimlik
İnsan
Şimdi ne yapıyoruz?
bir poto.
Su doldurmaya getiriyoruz. Dur.
Şak.
Kamerayı kapat. Bum.
Şak.
Şimdi anneannem suyu dolduruyor. Evet arkadaşlar, potamız hazır.
Evet. Hazır. Şimdi kapağını takıyoruz. Attık. Arkadaşlar çok uğraştık bunu kapatmak için. Evet, artık potamız hazır. Çok büyük. Benden büyük o.
Şimdi topu getireyim.
Evet, topu gel. Evet arkadaşlar, Aras ilk denemesini şimdi yapacak.
Ve oyunumuz başlıyor.
İkincisi.
Basket. Şimdi ilk önce bir topumuzu gösterelim. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin özel topu ve Aras atışını gerçekleştirecek. Şimdi eyvah, pota arkasına gitti.
Ah be, biraz daha yukarıdan alsaydım.
Basket!
Ben de sıra.
Burada Aras'ın bir sürü basketbol topu var. Şöyle. Aras, tanıtmak ister misin?
Ama normal topları da var.
Hı?
Gel tanıt.
Şöyle bir tane. Şöyle bir tane topumuz var.
Fenerbahçeli bir tane topumuz var. Başka.
Ben bunu bana şey alabilir miyiz?
Burada mavili sarılı bir tane topumuz var.
Evet,
Bir tane kırmızılı siyahlı var. Ne? Şimdi büyük kapışma başlayacak. Bir saniye.
faul yapmak var mı?
Yok, dikkatli oynayacaksın.
Hakem misin?
Şimdi büyük kapışma başlıyor. Hazır mısınız? Hemen bakayım.
Oraya geç.
Hazır mısın Mina?
Oraya. Otururum.
Hazır mısın Aras?
Geç oraya.
Topumuzu gösterelim.
Geç oraya.
Küçük basketbol topu alacağız. Şimdilik UEFA Şampiyonlar Ligi topumuz var.
Bir şey diyeceğim.
Bununla oynayacağız ve hazırladığımız 160 santimlik dev potamız hazır. Evet, hakem olarak
Hayır, ortaya gelmeyeceğim. Şuraya.
burada atacağım işte, burada atacağım. Hakem olarak havaya attığım anda maç başlıyor. Hazırsanız 3, 2, 1. Aras gitti. Potayı gördü ve basket. Şimdi Mina'da. Mina başladı. Mina uzaktan
Aa, sektirmen lazım.
Ne?
Sektirmen lazım.
olmadı.
Sektirmem lazım.
Evet.
Bu arada burada bir PlayStation setimiz var.
Oo.
Direksiyon seti. Bununla da videolarımız gelecek arkadaşlar.
Evet.
Burada bir Rolls Royce'umuz var. Oo. Kapıları açılıyor mu Aras bunun?
Açılıyor. Hatta şurası bile açılıyor arkadaşlar.
Bagajı var.
Efsanevi bir araba.
Bagajı.
Sonra bagajı,
Bagajını bir daha açabilir miyiz?
sonra şuraları
Kaputunu bir daha açabilir miyiz? Oo, koltukları da hareket ediyor.
şöyle kaputu da açılıyor ama durmuyor. Şöyle.
Hemen bir gösterelim. Oo, motoru da gözüküyor. Ve efsanevi Rolls Royce amblemimiz de burada. Oo, farları yandı.
Hadi maç devam.
Fena.
Maç devam.
Maç devam ediyor. Kaldığımız yerden.
1-0 mı?
Evet, Aras 1, Mina 0. Sizce hangisi alır? Yorumlara yazalım. Hangisi kazanır? Yorumlara yazalım. Aras'tan hareketler geliyor. Aras potayı gördü ama basket olmadı. Mina
Gelsene şuraya.
aldı topu. Şimdi başlattı. Sektiriyor topu. Hop, top kaçtı elinden. Aras yakaladı. Aras gitti. Aras olmadı.
Çok iyi yapmışsın.
Harika. Şimdi Mina sektiriyor. Mina potayı gördü, atamadı. Aras izin vermedi. Aras tekrar geldi. Topu çevirdi. Sektirdi, sektirdi. Gördü potayı ve basket. Mina sinirlendi. Mina hızlıca uzaktan attı ama olmadı. Devam ediyor. Aras bir daha denedi ve bir daha basket.
3-0.
Hareketini yap. Eyvah.
Kaç sıfır?
Mina denedi. Basket.
Icardi.
3-1, 3-1.
Galatasaraylıyım.
5 olan kazanıyor. Aras sektirdi, sektirdi, çekti topu. Şimdi Mina engel olmaya çalışıyor. Aras basket olmadı. Top nerede? Top buraya kaçtı. Aras bir daha denedi, olmadı. Bir daha denedi, olmadı. Devam ediyor. Basket. 4-1. Mina'dan atak bekleniyor. Mina yine uzaklardan denedi. Basket.
Icardi.
4-2.
4-2.
Bebeklerim.
Ve 5-2 şampiyon Aras. Yap hareketini. Yap hareketini. Eyvah, Mina'ya hareket. Mina, ne düşünüyorsun?
Bir dahaki videolarda bu kadar sinirlenmeyeceğim. Sizi çok seviyorum.
Aras şampiyon oldun, ne düşünüyorsun?
Harika düşünüyorum.
Bu arada bir gelir misin Mina?
Bu potuyu alan babama da teşekkürlerimi burada sunuyorum.
Peki pota hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl?
Çok iyi bence olmuş.
Çok güzel.
Oh, bana geldi.
Böyle videolarda yeniden kanala Abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın.
Unutmayın. Bebeklerim sizi çok seviyorum. Lütfen videomuzu beğenin, abone olun. Sizi çok seviyorum. Civciklerim görüşürüz.